Bu sabah sağlıktan günaydın sevgili izleyenler. Her gün birbirinden değerli doktorlarımızı burada sizler için ağırlamaya devam ediyoruz. Bugün yine çok değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte sevgili izleyenler. Celal Bayar Üniversitesi Tıp Fakültesi Plastik, Rekonstrüktif ve Estetik Cerrahi Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Levent Yoleri bizlerle birlikte. Tahmin ediyoruz ki birçoğunuz zaten çok iyi tanıyorsunuz ama biz yine hocam Levent Yoleri kimdir? Sizden bir dinlemek isteriz. Buyurun hocam.
Günaydın. Ben Celal Bayar Üniversitesi'nde Plastik Rekonstrüktif Estetik Cerrahi'nin Anabilim Dalı Başkanlığı'nı yapıyorum. 1986'dan beri plastik cerrahinin içindeyim ihtisasımla beraber. Yaşım da çıktı tabii bu arada. <laughs> Oldukça eskidik.
Şu an Manisa Celal Bayar'dasınız.
Manisa Celal Bayar Üniversitesi'ndeyiz.
Bayar'dasınız. Evet.
Evet.
Güzel bir bölüm hocam.
Evet.
Bayanların özellikle dikkatini çekecek bölüm.
Evet. Evet.
Branşınızdaki estetik anlaşılabilir bir kelime. Evet. Hatta biz telaffuz ederken bile bazen zorlanıyoruz. Plastik ve rekonstrüktif cerrahi ne anlama geliyor? İlk olarak bunu öğrenmek istiyoruz sizden.
Evet. Evet.
Buyurun hocam.
Plastik biliyorsunuz, plastik sanatlar deniliyor. Yani şekillendirme, yapma anlamına gelir.
Hı hı.
Burada da tekrar yapma, şekillendirme anlamına geliyor.
Hı hı.
Rekonstrüktif ise daha çok tekrar o yapının özelliklerini kazandırma. Mesela burun kayboldu, herhangi bir kazayla veya tümörle burunu alınan bir kişinin burnunun tekrar yapılması, rekonstrüktif cerrahi, şekillendirilmesi, ona daha güzel bir şekil verilmesi veya estetik güzellik anlayışı içerisinde şekil kazandırılması ise plastik cerrahi.
Evet.
Plastik cerrahi aslında estetik cerrahi demek. Estetik cerrahinin içinde bunu içeriyor.
Evet. Hı hı.
Televizyonda bir zamanlar bir dizi vardı, hatırlarsınız belki. Nip Tuck diye. O dizide I am plastic surgeon der. Altta Türkçesi olarak estetik cerrahım diye Türkçeleştirilirdi.
Ha, evet.
Yani yurt dışında, Amerika'da, Avrupa'da plastik cerrahi, estetik cerrahi ile eş anlamlı olarak kullanılıyor.
Hı hı hı. Yani plastik cerrahi gözünden güzellik ve estetik dendiğinde nasıl, ne anlama gelir diye sorsak hocam.
Evet, bu zor bir konu tabii. Çünkü güzellik kavramı zaman içerisinde değişikliklere uğramış. Kimi dönemlerde daha toplu olmak, daha güzel bir görüntü iken daha sonra iyice zayıf
Evet. Evet.
Evet.
olmayı daha güzel de olarak değerlendirilmiş. Daha sonra orta bir yol bulunmuş. Bu zamanla değişiklik gösterebiliyor ama biz tabii bir yüzün güzelliğini, bir burnun güzelliğini daha çok eski sanatçıların yapmış oldukları tablolardan değerlendirerek de çıkartıyoruz. Bir takım altın oran dediğimiz oranlar var. Bunlar da değerlendiriliyor ama artık güzellik kavramı kişinin kendi ırksal özellikleri içerisinde, kendi yapısal özellikleri, yüzünün yapısı içerisinde bir uyumun sağlanmasıdır. Yani bir burnu bir sarı ırkta mesela bir burnu daha farklı yaparsanız bu çok güzel durmaz. Onun içerisinde veya bir kara derili bir kişide burnu o ırksal özelliklerin içerisinde, yüzünün harmonisi içerisinde yapmak gerekli ve güzellik kavramını bu şekilde değerlendiriyoruz.
Doğru oldu. Hı hı. Yani tamamen uyumlu olması gerekiyor değil mi hocam?
Evet, evet.
Peki altın
Oran.
oranlar dediniz. Bunlar nedir hocam?
Bunlar yüzde veya elimizde, vücudumuzda bir takım oranlar var. Mesela yüz için alın kaşlara kadar 1/3, yüz burnun altına kadar 1/3, burnun altından ağız kısmı 1/3 gibi oranlara bölünebiliyor. Yine gözlerle gözlerin arası ve dış kısımları olarak oranlara bölünebiliyor. Ama yine de dediğim gibi simetri bu işin içerisinde önemli bir noktayı oluşturuyor. Ama amaç o harmoniyi sağlamak.
Evet.
Yani bir burun yaptığınız zaman burnun dikkati çekmemesi, yüzün genel olarak, gözlerin genel olarak dikkati çekmesi, yani bir bütünün dikkati çekmesi gerekir ve güzellik anlayışını da bu şekilde biz değerlendiriyoruz.
Evet. Bazen hocam görüyoruz ünlülerde, sanatçılarda, aktrislerde yapılan estetiklerde tek tip böyle işte dudaklar daha çok ön plana, küçücük burunlar yapılıyor ve bakıldığında böyle sanki hepsi aynı modelmiş gibi bir görüntüsü var. Bazen bu kötü de görünebiliyor. Hani güzelleşmek adına belki yapılıyor ama hoş da görünmüyor. Bu konuda neler söylersiniz?
Eskiden şöyle bir 20 yıl kadar önce burun estetiği denilince insanların, kişilerin istedikleri de hekimin düşüncesi de daha çok bir Fransız burnu gibi küçük bir burun yapmaktı. Şimdi bu konseptler değişti. Yani o harmoniyi sağlamak önemli. O durumda tabii ki Yapılan işlem kişiye ısmarlama olması gerekir. Olduğu sürece de o benzerlikler birbirinden ayrılmaya başlar. Yani aynı tek tip bir burun görmez hale gelirsiniz. Hatta bazen hafif bir kemer o kişide daha iyi de gidebilir.
Öyle mi hocam?
Evet, <laughs> olabilir.
Yani evet.
Çok küçük bir kemer daha hoş gidebilir. Ama eskiden daha çok işte küçük bir burun, hanımlarda daha şöyle bir üst kısmı düz değil, daha oyuklu bir görüntü, sivri bir burun ucu daha çok tercih ediliyordu.
Oval, oyuklu.
Belki bu medyanın da etkisiyle yapıldığı zaman burnum ön plana çıksın, çok güzel gözüksün anlayışı tek tip burunlara sebep olabilir. Burada hekimle hastanın iyi bir korelasyon içerisine girip bunu değerlendirmesi ve ona göre bir ameliyatın yapılması önemli.
Doğru olacaktır değil mi hocam? Evet. Peki sizden küçük küçük işlemlerde güzelleşmek istenebilir mi? Bu konuda neler söylersiniz hocam?
Şimdi tabii genel olarak istenilen o zaten. Küçük işlemlerle daha güzel görüneyim. Güzellik kavramını tabii biz aynı zamanda mesela bir yüzde, bir vücut genel estetiğinde gençleşme kavramıyla biraz daha yakınlaştırarak değerlendiriyoruz. Yani göz kapaklarının düşmesi yaşla ortaya çıkar. Bombeleşmesi yaşla ortaya çıkabilir. Genetik özellikler yoksa. Daha ileri yaşlar. Bunun genç bir kişide yüzü daha topludur, elmacık kemikleri daha belirgindir. Ve bunu da tabii bizden çok isteyen kişiler var. Bu kişinin o anki durumunun değerlendirilerek karar verilmesi gereken bir durum. Yani. O anki anatomisi değerlendirilerek. Yüzünde eğer sarkmalar çok fazlaysa tabii ki küçük bir işlemle bunu düzeltmek mümkün değil. Mesela daha genç yaşlarda alındaki hafif kırışıklıklar, harekete bağlı kırışıklıklar botoksla düzeltilebilir. Belki bir süre alın işlemleri daha geç bir döneme bırakılabilir veya dolguyla bir takım çukurluklar, oluklar düzeltilebilir.
Peki hocam şöyle bir şey de vardır. Hani daha kırışıklık başlamadan, hafif hafif başladığında, yani çizgiler belirginleşmeden botoks uygulanırsa işte oradaki kasları kullanamamaktan dolayı oradaki kırışıklık zamanı geciktirilir gibi bir inanış var. Bu doğru mudur hocam?
Şimdi botoks geçici bir yöntem. 6 ay kadar bir süresi var.
Yine kasların kullanımı engelliyor.
Kullanımını engelliyor. Yani bunun çok bilimsel bir tarafı yok.
Yok.
Yani sonuçta o kaslar kullanılmaya başlandığında tekrar orada kırışıklıklar oluşabilecektir. Yalnız şu var tabii ki, zamanla kaslarda bir miktar incelme meydana geliyor kullanılmamaya bağlı olarak. Bunlar biraz daha hafif ortaya çıkabilir.
Evet. Peki minimal invazif plastik cerrahi ne demek hocam? Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
İşte şimdi onları zaten bahsettik. Botoks bunlardan biri.
Öyle mi?
Keza dolgu maddeleri, lazer veya bir takım dikişler kullanılarak mesela kaşın asılması, bunlardan birkaçı. Bunlar küçük işlemlerle yüzdeki düzeltmeleri sağlayabilecek yöntemler.
Peki hocam, dolgu ve botoks farklı şeyler midir?
Evet, evet çok farklı.
Farklı. Bunların ayrımı nedir? Bunlardan bahseder misiniz hocam lütfen?
Botoks bir aslında kasların çalışmasını engelleyen bir toksin, yani bir zehirli madde. Fakat bunu gibi, evet, evet.
Bu yılan zehiri dedikleri hocam, böyle konuşulanlar. Evet.
Ancak bu madde tabii dozajı çok önemli. Biz hastaları zehirlemiyoruz. Kesinlikle bir zararı yok. O sadece belli bir süre içerisinde sinirsel iletimi bloke ederek kasların çalışmasını engelliyor ve bu dönem içerisinde örneğin özellikle alında biz bunu çok tercih ediyoruz. Alında, kaşların arasında, kaz ayaklarında, yüzün altında biraz daha sınırlı kullanıyoruz.
Arası. Kazakları.
Çünkü mimikleri yok etmek değil bizim amacımız. Ve oradaki dozu da ayarlama çok daha incelikli bir durum ve kişiye çok daha özel. Bu şekilde oraya uyguladığımızda o iletiyi engellemiş oluyoruz. Dolgu maddeleri ise bir takım sığırlardan elde edilen kolajen gibi bir takım maddeler var. Bunlar vücutta reaksiyon yaratmayacak şekilde getiriliyor kimyasal bir takım işlemlerle ve bunlar yüzümüzde zamanla oluşan veya kazayla oluşan da olabilir, başka nedenlerle veya kişinin yüzü daha böyle sönük durumdadır, atrofik diyoruz. O durumda dolgunlaştırmak için kullanılan bir madde, hyaluronik asit var içerisinde ve bu madde Yine 2 yıla kadar etkisi oluyor. O çukurları biz dolduruyoruz. O kalıcı olan, hareketle değişmeyen çukurları dolduruyoruz. Ve böylece yüzde ona bağlı olarak ortaya çıkan yaşlılık hissi, yorgunluk hissi gibi durumları engellemiş oluyoruz. Yani aralarında çok büyük fark var.
Peki her ikisi de kullanılabilir mi aynı kişi üzerinde?
Tabii kullanılabilir.
Aynı anda yine kullanılabilir değil mi aynı işlem için?
Tabii kullanılabilir. Çünkü farklı yerlerde kullanıyoruz. Aynı yerlerde değil, farklı amaçlarla kullanıyoruz. Aynı anda yapılabilir.
Örneğin alındaki çizgiler için hem botoks hem dolgu kullanmak mümkün mü hocam?
Alın biraz daha hareketli bir ortam.
Evet.
Alın kaslarıyla, mimikle alındaki kırışıklıklar ortaya çıkıyor. Belki kaşlar arasında bazen kalıcı çukurlar olur. Onlara uygulanabilir. Ama yüzün alt kısmında, göz kapaklarının altına veya
Evet.
burunla dudaklarımızın arasındaki kıvrımlara, daha alttaki marionet çizgileri, nazolabial çizgiler diyoruz veya şu şekilde gelen kıvrımların içerisine dolguyu kullanmamız daha anlamlı. Keza hafif elmacık kemiklerinde belirginleştirmek için dolgu kullanılabilir.
Hı hı. Peki hocam, bir yaş sınırlaması var mıdır? Yani ne zaman kimlere kullanılacağı konusunda dolgu ve botoksun?
Gereksiz yere kullanılmamalı. Önce onu söyleyeyim. Yaş sınırlaması yok. İhtiyacı olduğu anda kişiye uygulanabilir. Ama bunlar tabii ki daha çok yaşla ortaya çıkan durumlar. Yani 15 yaşındaki bir kişi alnım benim çok kırışık deyip geldiğinde onda kullanmanın çok büyük bir anlamı ve doğruluğu yok bence. Ama zamanla alındaki kırışıklıklar yüzün içerisinde kişiyi daha yaşlı hale getirdiğinde bu 30 yaşı, 35 yaşı da olabilir. O yaşlarda botoks uygulanabilir.
Uygulanabilir. Peki hocam, gözaltı için herhangi bir işlem yapılabiliyor mu?
Dolgu da yine aynı.
Böyle bir şey yok herhalde değil mi hocam? Gözaltına yapılabiliyor mu? Gözaltı kırışıklıkları için.
Gözaltı kırışıklıkları, özellikle ince kırışıklıklar için lazer uygulanabilir.
Lazer.
Evet.
Hı?
Tabii onun da mevsimi var. Yaza pek bırakılmaması gerekir.
Öyle mi?
Çünkü güneş ışınlarının deri iyileşirken olumsuz etkileri olabilir o bölgede. Lekelenmeler kalabilir. Lazer uygulaması yapılabilir ince kırışıklıklar için. Ama göz altında eğer torbalanmalar varsa, sarkmalar varsa, tabii o zaman göz küresinin içerisindeki yağların zamanla dışarıya doğru bağların zayıflamasıyla, yaşla veya genetik özelliklerle daha erken de başlayabilir. Bombeleşmesi sonucunda ortaya çıkar. O durumda anatomik bozukluğun düzeltilmesine yönelik bir cerrahi işlemin yapılması daha doğru.
Hı hı. Alt ve göz kapağı işlemlerinin her ikisi için de mi özellikle yaz mevsimi tercih edilmiyor hocam?
Şimdi plastik cerrahideki işlemlerde genel olarak biz sonbahar, kış, ilkbahar mevsimini tercih ederiz. Ama yazın bu ameliyatlar yapılmaz diye bir kural yok.
Yok, evet.
Yazın yapılmasının sakıncaları özellikle bizim bulunduğumuz coğrafi bölgede güneş ışınlarının çok dik olması ve buna bağlı olarak da dokuların iyileşme sürecinde istemediğimiz bir takım sonuçlara sebep olması, lekelenmelere sebep olması ve aynı zamanda sıcaktan dolayı tabii ki oradaki yapılan işlemlerin korunması, ter vesaire gibi nedenlerle daha güç olması. Ama bunlara karşı eğer kişi önlem alacaksa, mesela der ki ben Ağustos ayında olacağım, Ağustos'a kadar deniz mevsimini bitireceğim, Ağustos'tan sonra evimde dinleneceğim, işte güneşe çok fazla çıkmayacağım, olabilir.
Daha sonra. Evet. Peki hocam bu operasyonlar zor mudur? Neler söyleyeceksiniz özellikle göz?
Şimdi şöyle, cerrahide kolay bir operasyon yok.
Yok.
Onu önce söylemek lazım. Ya adı üzerine operasyon, <laughs> yani bir işlem var. Ve sonuçta bunun tabii ki riskleri var. Her işlemde olduğu gibi riskleri var. Ancak kimisi işte biraz önce konuştuğumuz gibi minimal invaziv yani girişimsel işlemler, çok fazla kişiyi işinden gücünden almayan, yapıldıktan sonra hemen işine devam ediyor. Botoks yapıldıktan sonra veya dolgu yapıldıktan sonra kişi gidip işine gücüne neyi varsa devam edebilir.
Devam edelim.
Kimisi biraz daha ağır işlemler. Mesela genel bir yüz estetiğinde yüzde şişlikler oluyor. Birkaç gün en azından kişinin istirahatı gerekli. Bir burun estetiğinde 2 gün istirahat en azından gerekli. Ödemlerin, şişliklerin, baştaki şişliklerin inmesi bir hafta 10 gün içerisinde oluyor. Yani bunlar yaptığımız işlemin büyüklüğüne göre değişir.
Güne göre değişiyor. Hı hı. Peki hocam yüz neden yaşlanıyor? Yani yapılanlar kalıcı olur mu? Herkesin farklı herhalde yaşlanması değil mi hocam?
Tabii.
Bazen aynı yaşlarda olanlara, yakın yaşlardakilere bakıyorsunuz. Birinde daha böyle yaşlı bir ifade ama biri daha genç görünebiliyor. Bununla ilgili neler söylersiniz hocam?
Burada tabii genetik özellikler var, ırksal özellikler var.
İnce derili kişilerde, özellikle sarışınlarda cildin yaşlanması daha hızlı olabilir. Üstelik de böyle bir deri yapısına sahip kişilerde dış etkenlerin etkisi de daha fazladır. Yani hepimizde var bu etken. Yani güneş mutlaka yararlı etkileri yanında D vitamini vesaire sentezini sağlıyor. Kemikler için çok yararlı. Ama bilinçsiz bir güneşlenme tabii ki cildi. Çünkü cildimiz dış ortamla ilişkimiz.
Evet.
Aradaki bariyer o.
Evet, evet.
Ve direkt vücudumuzu koruyan, dışarıdan koruyan bir yapı. Sonuçta tabii ki bu dışsal etkilerle değişime uğrayacaktır. Bunun içerisinde tabii sigara içme de önemli. Kan dolaşımını bozuyor. Biz hatta ameliyatlardan önce bir 10 gün önce, 15 gün önce sigara içmesini yasaklıyoruz hastanın.
Öyle mi?
Ameliyattan sonra da bir 10 gün en azından sigara içme diyoruz. Keza tabii stres faktörleri var. Cildin iyi bakılmaması da burada önemli. Nemliliğinin, kuruluğunun iyi orantılanamaması da önemli faktörler arasında.
Çok mimik kullanmak da hocam, mimikleri, yüz mimiklerini çok kullanmak da bazı kırışıklıkların erken oluşmasına sebebiyet verebilir mi?
Bu konu çok net değil.
Öyle mi?
Çok net değil. Ama etkisi olabilir tabii ki. Fakat çok net bir konu değil yani. Sonuçta
Örneğin sürekli böyle kaşını çatarak konuşan, yani şu ortada oluşan kaşlar, bazen bakıyoruz böyle çok çatık kaşlı görünüyor.
öyle olsa
Onların böyle o mimiği çok kullanmasından, yani istek dışı belki kullanılıyor. Çünkü kalıcı olacak değil mi hocam?
o zaman tabii kalıcı olacak. Tabii. O zaman kalıcı olacaktır.
Evet.
Ama kişi konuşurken alnını kaldırarak konuşuyor, indiriyor.
Sürekli evet.
Yani bu mimiği veriyor ama bunun sonucunda alnı daha hızlı kırışacaktır demek çok doğru değil.
Değil mi hocam?
Çok doğru değil.
Evet.
Ama yine de tabii etkisi bir miktar olabilir.
Olabilir. Peki hocam, meme estetiği özellikle kadınlar için gerçekten önemli. <laughs> Neden önemli bu kadar? Neler söyleyebilirsiniz?
Çünkü meme kadınların vücut yapısında önemli bir kadınlık sembolü. Tarih boyunca da çeşitli ressamlarda veya heykeltıraşlarda bu konu hep vurgulanıyor.
Evet. Evet.
Bakıyorsunuz yüzü çizilmiş ama bir memesi dışarıda çizilmiş.
Hı hı.
Yani o şekilde vurgulanıyor. Önemli bir cinsiyet sembolü sonuçta ve kişinin de tabii ki kendisine güveni açısından önemli bir yapısı. Bunu Her ne kadar hani toplumda belki çok önemsenmiyor gibi konuşulsa da biz plastik cerrahlar bunu yaşıyoruz. Yani şöyle diyeyim, meme kanseri nedeniyle bir memesi alınmış bir hanımın tamam ya bir yapım gitti, çok önemli değil, zaten bana çok yararlı da değildi veya bana çok gerekli de değildi dese bile içerisinden nasıl sıkıntılar yaşadığını, onlara bir çözüm yolu getirdiğimiz zaman riskleri aldığını biz görüyoruz. O nedenle oldukça önemli.
Evet.
Veya memesi olmayan bir genç kızı düşünün, gelişmemiş veya çok büyük olan bir genç kızı düşünün.
Kesinlikle psikoloji üzerinde. Evet.
Bu hanımlar mesela 20 yaşında, memeleri çok iri gelişimsel olarak.
Evet.
Sonuçta genel olarak gördüğümüz kendisinin de çok kilolu olmasını tercih ediyor. Çünkü onu kamufle edebilmesi için.
Kamufle edebilmek için.
Yaşıtlarıyla aynı aktivitelerde bulunamıyor. Denize giderken uygun bir kıyafet kendisine bulamıyor. Giyeceği kıyafetin üstü altı farklı farklı
Evet, numaralardı.
numaralarda olması gerekiyor.
Doğru hocam. Evet.
Bütün bunlar tabii ki kişiyi üzüyor. Çünkü estetik veya güzellik aslında hepimizin hakkı. Nasıl sağlığa ulaşmak evrensel bir haksa, güzel olmak da herkesin hakkı. Erkek veya kadın hiç fark etmez.
Bunu istemek ayıp değil, kötü bir şey değil, değil mi hocam?
Değil, hayır, değil, değil tabii.
Ki çoğunlukla bu ihtiyaç halindeyse, yani gerekliyse, yani kişi üzerinde olumsuz psikolojik etkiler de yaratıyorsa.
Evet, zaten önemli olan nokta o. Yani biz plastik cerrahlar bir yerde psikiyatrist düşüncesine de sahip olmak durumundayız.
Evet, kesinlikle evet hocam.
Yani kişiye baktığımızda burnunda herhangi bir şekil bozukluğu görmüyoruz. Ama o kişi diyor ki şurası şöyle, burası böyle. Yani o durumda ben ameliyat etmeyi tercih etmiyorum. Hatta şunu söylüyorum. Hani benim size faydam olmaz. Başka hekimler deneyebilirsiniz ama ben yapamam. Burada tabii ki isteğin çok mantıklı olması lazım. Kişi kendisi için bunu istemesi lazım. Yaşantısında daha iyi bir pozisyona gelmek için değil. Kendisine daha çok güvenerek o iyi pozisyona sağlayabilmek amacıyla istemesi lazım. Bu olduğu zaman eşim benimle daha çok ilgilenir, arkadaşım benimle daha çok ilgilenir şeklinde değil, sadece kendisi için istemesi en önemlisi.
Evet, önemlisi, evet. Peki hocam, az önce de bahsettik, meme kanserlerinde kayıpları nasıl düzeltiyorsunuz?
Burada tabii değişik yöntemler var. Genel cerrahın yapmış olduğu memeyi aldıktan sonra kısmen alabilir, tümünü alabilir. Yapmış olduğu deformiteye göre, yani şekil bozukluğuna göre biz ameliyatı planlıyoruz. Tabii burada kişinin genel yapısı da çok önemli. Topluca bir hanımda tüm memesi alındıysa, karın eğer bölgesi uygunsa bir karın estetiğiyle beraber karın estetiğinde Atacağımız dokuları atmıyoruz, meme yapmakta kullanabiliyoruz. Direkt karnından, yani hasta hem bir karın estetiği olabiliyor hem de kayıp olan memesi o dokularla, kendi dokuları, otojen rekonstrüksiyon diyoruz biz buna, düzeltiliyor.
Oluyor. <laughs> Hem de bir...
Ama bu karın kısmı çok düz olabilir veya çok uygun olmayabilir. Ameliyatlar geçirmiştir, bir takım izler vardır ve dolaşımı iyi değildir. O zaman tabii vücutta yine yedek parça olabilecek, kaybının çok önemli olmadığı dokulara yönleniyoruz. O dokuları kullanıyoruz. O dokuları kullandığımızda kişi kol gücünden kaybetmemeli. Yaptığı işinde geri kalmamalı. Bazen ise protezleri kullanıyoruz. Bu protezler bazen kendisini şişirerek cildi genişlettiğimiz protezler oluyor. Eğer cilt yapısı uygunsa, kas altına koyabileceksek, kası alınmadıysa memesi yapılırken direkt protezleri de, meme büyütmede kullandığımız protezleri de bu işlemde kullanabiliyoruz.
Yani bu protezler, bu silikon dediğimiz şeyler değil, değil mi hocam? O mu?
Evet, onlar.
Onlar mı hocam?
Onlar. Evet, meme protezi dediğimiz zaman silikon.
Evet, onlar kullanılıyor. Silikon.
Aslında protez dediğimiz zaman silikondur.
Silikon. Hı.
Ancak bu tıbbi bir silikon. Yani vücutta reaksiyonu çok uzun sürelerde ve çok hafif olan bir maddedir silikon, tıbbi silikon. Silikonun biz enjectable şekillerini kullanmıyoruz. Önce onu söyleyeyim. Yani hiçbir plastik cerrah sıvı silikonu kullanmaz. Yani dudakları kalınlaştırmak için bir sıvı silikon enjeksiyonu yapmaz. Bunun olumsuz etkileri var. Bizim kullandığımız bir silikon, katı bir silikon kılıf içerisinde jel bir silikon var.
Jel şeklinde.
Meme protezleri.
Evet, evet.
Keşke getirseydim burada, gösterebilirdim size.
Evet, çok da güzel olurdu. Evet hocam.
Jel var ve bu jel o katı kılıfın dışarısına sızmıyor. Zamanla katı kılıf dışındaki silikon kılıf çatlasa bile jelin akışkanlığı çok az ve vücuda yayılması, bir zarar vermesi söz konusu değil.
Evet.
Bu şekilde kullanıyoruz.
Hı hı. Çünkü bununla ilgili yine böyle medyada haberlerde duyuyoruz, işte böyle sızan bu sıvı şeklinde olanlarda zannedersem bazı problemler yaşandığını duyabiliyoruz yine ama jel şeklinde olursa bunun bir zararı da olmayacaktır.
Zaten protezlerin içerisinde jel var. Yani meme protezleri veya baldır protezlerinin içerisinde jel silikon söz konusu. Sıvı silikon kullandığımız bir madde değil.
Değildir.
Hiçbir zaman kullanmıyoruz.
Evet, hiçbir zaman. Hı hı.
O jeli de yine bir kılıfın içerisinde.
İçerisinde.
Çünkü aksi takdirde katı silikon da var. Yani bunu Burnun üzerinde, elmacık kemiklerinde kullanılabilecek gibi veya çene ucunda kullanılacak şekilde katı silikonlar da var.
Silikonlar.
Ama orası katı bir yapı.
Evet.
Fakat vücudun yumuşak olan yerlerinde o kılıfın içerisine jel konuluyor.
Uygun olan.
Ama bu jelin de kıvamları değişik kıvamlarda var. En uygun kıvamda olanı seçerek kişinin vücuduna dışarıdan hissedilmeyecek tarzda yerleştirerek bunu uyguluyoruz.
Oluyorsunuz. Evet hocam, devam edeceğiz ama kısa bir ara verelim. Aranın ardından devam edeceğiz. Evet sevgili izleyenler, bizden ayrılmayın. Bugün genel estetiği konuşuyoruz. Lütfen bizimle kalın.